Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Geldik Movie A P I serimizin yirmi beşinci dersine. Şimdi şöyle e, şuradan devam ediyoruz. Sıradaki konu başlığımıza baktığımız zaman bir header alanı var ama bu otuz beşte başlıyor, yüz kırk beşte bitiyor. Bu header'ın içine ne var? Şurada bir nav class var. Bu nav class navbar'ı tutuyor sanırım. otuz yedide başlıyor ve burada bitiyor. Aynı kısım burası. Hmm. Şurada bir div class var. Navbar header logoyu tutuyor. Bu bir. Daha sonra şurada bir div class var. Bu div class e, diğer alanları tutuyor diyor. Bu iki. O zaman biz burayı komple bir e, navbar olarak alsak olmaz mı? Bence olur. Tamam. Şimdi burayı navbar olarak alalım. Hadi gelin beraber çalışalım. Şöyle şunu geldim. Kopyaladım ismini. Sağ tuş ekle yeni bir class yapıştırdım. İsmi head yerine navbar yazsın. Navbar. İki nokta üstte view component'ten miras alacak. İlgili namespace'i geçtim. Public iView component result invoke dedim. Parantezimi açıp kapattım. Burası geriye return view ile <clears throat> bir view dönecek. Sınıfın ismini kopyaladım. Geldim components klasörüne sağ tuş ekle yeni bir klasör. Ctrl V dedim, yapıştırdım. Ardından klasörüme sağ tuş ekle yeni bir view. Bu bir Razor View olacak ve bu Razor View'imiz şöyle default ismiyle adlandırılması gerekiyor. Gelsin bakalım bu kısım. Şimdi burası geldi. Buraya geldim. Şimdi layout'a geldim daha doğrusu. Şurada Ctrl D yaptım. Ctrl V yaptım. Sonra şuraya geldim. Şöyle bu satırı kestim. Onu şöyle şuraya yapıştıralım. Ve bu header'ı kestim. Onu da buraya yapıştırmış oldum. Şimdi üste geldim. Üste geldiğimiz zaman şöyle e, bakıyorum. Bakın burada bir image var yine. Movie database linkini kopyaladım. Slash adres slash bu bir. Daha sonra şöyle aşağı doğru geliyorum. Burada bir drop down var. Home yazıyor. Home kısmı aslında ana sayfa. Ee, biz bunu değiştirebiliriz ya. Bize home değil de ana sayfa olsun sadece. Ve bu bir e, drop down first olmasın ya. Hepsi drop down olarak geliyor. Bize burada drop down'a ihtiyaç yok aslında. Çünkü e, yani drop down'la ilgili bir şey yapmayacağız. Şimdi şöyle yapacağım. Burası home'u tutuyor bir. Burası e, movies'i tutuyor iki. Burası celebrities kısmını tutuyor üç. Burası news'i tutuyor dört. Burası community tutuyor beş. E, şurada pages diye bir alan var. altı. Bu hepsini gerçi karşılıyor. Hmm, bir dakika.
Ve bu sağda kalıyor ama. Şimdi benim bunu revize etmem gerekiyor. Şöyle yapabilir miyim? Mesela burada home yerine ana sayfa diyelim. Ana sayfa ve şu U L class'larını silelim. Sadece li olarak çalışsın burası. Burası ana sayfa olsun. Ardından şu data toggle drop down'ı siliyorum. Buna ihtiyacım yok. Ee, şu A class'ı da daha sonra kaldıracağım. Önce bir sadece şunu bir görebilir miyim? Ana sayfa yazdığımız yer nasıl çalışıyor? C T R L Shift W dedim. Oradan home'u kaldırdım. Home yerine ana sayfa yazdım ve menüyü kaldırdım. Bakın şimdi burada şu sağ tarafındaki linki de kaldırmam gerekiyor. O link de e, class'ından geliyor. Sanırım B T N boşluk B T N default desek şuradan e, bir dakika, e class'tan geliyor. Pardon, şu e class'ı kaldırsam e class'ı kaldırsam bence çalışır. Geldim layout'ta tekrar C T R L Shift W dedim. Yeniden gelsin bakalım. Ve burada bakın gayet istediğimiz gibi gelmiş oldu. Güzel. Ana sayfa geldi. Şimdi ben diğerlerini silip ana sayfadan devam edebilirim. Şu dört tane li'yi siliyorum. Bunları sildim. Şu pages alanı kalsın, o ayrı. Şimdi şöyle bunu tek satıra bir taşıyalım arkadaşlar. Şöyle tek satıra taşıyorum. Şöyle bir dakika. Güzel. Şimdi ana sayfa, Kontrol D, filmler diyelim. Filmler, Kontrol D, e, diziler. Normalde burada kaç tane menü var? beş tane. Filmler, diziler. Ondan sonra bloglar, Kontrol D ve e, oyuncular mı desek acaba? Yorumlar diyelim ya da işte forum gibi bir şey. Yani şimdilik böyle kalsın. Daha sonra revize ederiz. Şurada Pages alanı var. Bakın Pages alanı. Ben bu Pages alanını yine aynı şekilde kaldıracağım şu U L'yi. U L'yi kaldırdım. Geldim şuradan e, data toggle'ı, data hover'ı, ondan sonra e class'ı, şunları siliyorum. Bunlara ihtiyacımız yok. Şurada bir tane li'miz olacak. Şöyle geldim. Delete ile tek satıra indirgemeye çalışıyorum burayı. Güzel. Şimdi Pages yazan yerde şurada sağ, sağ tarafta, ha belki burada diğer sayfalar gibi bir menü olabilir ve buranın içerisinde mesela Pages'a baktığımız zaman aslında biz bunu açabilirdik ya. Burada diğer sayfalar kalsın. Bir saniye. C T R L Z yapacağım. Çok kısa bir geri alacağım bunu. Burada çünkü diğer sayfalara ihtiyaç olabilir. Tamam, bu kalsın. Şöyle diyelim. Sayfalar diyelim. Sayfalar. İşte landing yerine e, oyuncular olsun. Oyuncular. Ondan sonra dört yüz dört page yerine e, yeni çıkanlar. Yeni çıkanlar. Sonra e, şöyle burada normalde ne var başka? Coming soon var. Kontrol, bir dakika şunu silelim. Yeni çıkanlar. Kontrol D yapalım. Burada yakında Yakında gelecekler. Yakında gelecekler. Ee, bir de diğer yazmış olalım. <clears throat> Diğer. Sağ tarafta login yerine giriş yap diyelim. Giriş yap. Ee, sign up yerine de kayıt ol diyelim. Kayıt ol. Güzel. Bu şekilde revize ettim. Burada bir de T V Show ve Other yazıyor. Ha, o şuradan geliyor. T V Show ve Other. Aslında bu ee, şöyle ben bunu revize edebilirim. Bir filtreleme kısmı. Bunu daha sonra dinamik hale getiririz. Filmler, diziler, kontrolde e, filmler, diziler, belgeseller, belgeseller, e, diğer yazmış olalım. Placeholder, search a movie, T V show or celebrity that you're looking for diye mesela şey diyeyim. Aranacak, aranacak kelimeyi kelimeyi giriniz. E, parantez içinde film adı, virgül, oyuncu, virgül, e, diğer. Şöyle yazmış olalım. Güzel. Şimdi layout U I H T M L'e geldim. C T R Shift W diyorum. Uygulamayı bir kere daha ayağa kaldırıyorum burada. Biraz böyle tasarımla uğraştık ama ortaya güzel bir şeyler çıkacak. Bakın gayet güzel oldu burada. Sayfalar kısmında çok güzel. Şimdi şurada movie listing slash list yazıyor. Bunlar artık işin render body tarafı olmaya başlayacak. Yani işin dinamik e, boyutu olmaya başlayacak. İşi dinamikleştireceğiz. Onları yapacağız. Ama önce layout'ta çalışılması gereken bir iki yer kaldı şurada. Şimdi gelecek derste artık render body'ye bence geçebiliriz. Şurada bir page single var. Zaten bu esas olay. Footer <clears throat> layout'un diğer kısmı ve scriptler layout'un diğer kısmı. Şimdi duralım. Devam edeceğiz arkadaşlar.